İyi akşamlar. Yayladan topladığım tarla otlarını bugün temizledim, yıkadım.
Güngör Hanım,
Akşam yemekten sonra doğradım.
iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Şu anda soğanı kavruluyor. Yarının yemeği hazır
İyiyim.
Üşüyor gibi duruyorsunuz.
lanıyor şu anda.
İçeri geçin isterseniz.
Oh, ben bu, burada durmalıyım, iyiyim.
Böyle
O zaman bunu alın.
Yok, iyi, iyiyim, iyiyim.
büyüklüğüne göre üç dört tane soğan yapabilirsiniz altına.
Olur mu öyle şey? Serdar Bey olduğu kadar ailesini de korumalıyız.
Sarımsak, salça.
Sağ ol, sağ ol.
Bunlar kavruldu. Zaman süresi yetmez diye ben hazırladım daha önceden. Şimdi otları atacağım içine. Otlardan sonra da böyle kurumuş domates ve biberleri suya ısladım. Onları yıkayıp atacağım. Ve bir tutam bulgur atacağız içine. O da köy bulguru tabii ki.
Haluk, nereye gidiyorsun?
Bunlar haşlandık, şey, yıkandı, doğrandı. Soğanla buluştuktan sonra bulgur. Ee, zaten domatesler çabuk pişer. Kuru domates ve biberler.
Ben senin kalbini biliyorum. Oğluna çıkıştığın için kendine kızıyorsun değil mi?
iki dakikada öyle karıştırdıktan sonra altı kapanacak. Sonra yerken
Atlatacağız bunu.
limonlanır.
Bak göreceksin.
Ee, isteyen yumurta da kırabilir. Aynı ıspanak gibi.
Oğlumuza sahip çıkacağız. O bizim ilk göz ağrımız.
Herkes nasıl arzu ederse öyle yenir artık. İyi akşamlar.